Sizle birlikte video izleyeceğiz ve videolara tepki verdim. Bir seviye 100 seviye izleyeceğiz. Hazır mı? Bu videoyu izleyeceğiz arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Seviye atladıkça oyun daha da gerçekçi olacak canlar. Video başlamadan bu videoyu sizden şöyle güzelinden bir 5000 like üstü bekliyorum. Ayrıca kanaldaki videoları izleyip abone olmayan büyük bir kesim var. Lütfen abone olmayı unutmayın. Aboneyseniz de. Bunlarımızı bir toplayalım şöyle güzelinden tertemizinden. Seviye atlamamız gerekiyor. Seviyeyi en basit neyle atlayabiliriz? Bir bakalım. Evet, mantıklı geldi. <laughs> Dur bakalım. 3-4 seviyede bir atlıyoruz bu arada. O yönden bir haberiniz ola, sonra abi level atladı niye gelmedi demeyin. Bekleyeceğiz. Şimdi benim buradan biraz yemek toplamam gerekiyor ve belki bir golem öldürebilirim. Nasıl yakışıklı? Gel, bayağıdır ben seni öldürmüyorum ya. Gel, canım çekti seni bir
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Yunus LP'den izliyoruz.
öldüren ben. Gel gel gel. Gel kafana bir şey. Hayır. Oo tamam. Paslanmışız biraz. Vallahi az önce az da ölüyordum ya. Oo 5 tane. Tertemiz tertemiz, hiç şikayetçi değil. Biraz yemek yapayım, ondan sonra level kasmaya başlayayım. Çünkü yemeğim yok. Sonra gebereceğim açlıktan. Çekil lan tarlacı. Bunları toplayayım ben senden. Lan başka zaman saman balyası
Bir golemden 5 demir çıkartmak gerçekten zor.
olur köyden. Şimdi saman balyası olmaz. Ayar oluyorum ben böyle olaya ya. Lan niye topluyorsun benim buğdaylarımı? Onlar benim ya. Al yiyeceğim ben onları da. Lan oğlum manyak mısınız? Niye herkes benim peşimden geliyor? Heh gel. Gel gel gel. Kafana kodum gel. Sizden ben seviye kasmaz diye şimdi. Hop şöyle tertemiz. Aa madenden de rahat kasabilirim aslında. Biraz maden ısıtırsam güzel oluyor. Bu arada ben demir kazma yapabilecek potansiyel varken ben niye yapmıyorum? Sorgulamayın ve şurada saman balyası varmış. <laughs> Klasik Yunus işte, ne yapalım. İki gözü var ama ikisini de pek kullanmayı beceremiyor. Buradan bir çalışma masası yapıp ben hemen... Oha o nasıl oldu ya? Bir tane kazma bir tane de çapa yapacağım. Evet farkındayım. Şu kadarcık saman balyası için çapa yaptım. Hiç sorgulamayın lütfen. Gel lan ayaküstü öldüreyim seni ben. Biraz taş toplarsam iyi olabilir. Şimdi gel bakalım. Şunları atıp şunları envanterimize alalım. Artık level kasalım ya, değil mi? Gel
Gördüğünüz gibi arkadaşlar her dakika her level atladıklarında oyun şöyle şey olacak. Oyun gerçekleşecek mi?
gel gel. Sizden çok güzel beleş XP kasılır. Hatta domuz falan da öldürürüm, daha fazla kasarım. O da var. Bunları da çevirmedim, sorgulamayın. Kafana vuracağım gel. Aa!
Bir de Ender Dragon'un şeylerini topladı mı bu oyun tamamen gerçekçi olur.
Atlamadım. Niye böyle oldu şimdi? Gel bakayım. Benim acil seviye kasmam lazım. Gel gel gel. Aha. Çok güzel. Shader geldi oyuna. Gel bakayım sizleri de katledeyim ben. 2 levelde bir sanırım.
Gerçekten shader çok güzel.
2 levelde bir ise işime gelir. Cidden işime gelir bu arada. Ama benim maden de yapmam lazım, ben onu fark ettim. Dur ya, illa maden yapmama gerekiyor ki. Ben odun yapayım bunları, bunları ısıtayım. Bunlardan elde ederiz. Gel bakalım, gel gel gel. Yok ya, ben madene ineceğim, ben kafaya koydum. Ben madene ineceğim. Hatta birkaç tane meşale alıp yatakta alırsam hiç olmazsa geceleri sıkıntı yaşamayayım. Ulan var ya. İnsan lafın üstüne gelir, gel. Tam da seviye kasacak bir tane enayi atladı ya.
Tabii mağaralarda olmak, mağaralarda creeper olmazsa olmaz.
Neyse. Yalnız bu maden ne kadar karanlık, bu beni korkutuyor bak şu anda. Ve cidden korkutuyor. Kaç tane geleceksiniz siz? Bir dakika dur. Sıra sıra hepinize yetecek kadar Yunus var. Sıra sıra gelin. Önce sen. Yürü git, sonra sen. Abi kaç tane gelecek? Hayır. Allah gitti ya. Güzelim kaynaklarım gitti. Işıklandıralım şuraları. Vallahi güzel kaynaklarım gitti. Ona üzüldüm ben. Sıkıntı yok. Demir kasarız. Full demir kasarız. Burada başka kömür mömür varsa kömür bulsam daha güzel olur aslında. Oo, bayağı demir varmış burada. Ne kadar bereketli bir yere denk gelmişim ben ya. Aha, kömür de buldum. Süper. Gel bakalım, gel gel gel. Atlıyoruz, seviye atlıyoruz. 3, 2, 1. Hadi. Anam sonuca bak. Oğlum biraz fazla mı hızlı gerçekçilik arttı? Bu ne? O neydi? Yok oldu kırınca. Oha taşlara bak. Oğlum yavaş yavaş artar diyordum. Bu kadar hızlı artacağını tahmin etmedim ben. Hayda. Dur bakalım. Biraz daha
Ben de tahmin etmedim.
kasmaya çalışalım. Bu seviye böyleyse bir dahaki seviyeyi ben düşünemiyorum şu anda. Bayağı bir sıkıntı olacak. Oo, burada Allah'tan bayağı kömürüm var ha. Hiç şikayetçi değilim. Gel bakalım, gel gel gel. Tamam, düşündüğümden hızlı 6 level oldum bu arada. Ver bakayım bana şimdi. 3, 2, 1. Hop. Niye değişmedi? 6 level yükselmeyecek mi? Anlarız birazdan. Dur, anlarız birazdan. Ben bunu şöyle... Aha demir. Demir değil mi bu? Demir demir, tamam. 8 level yaparsam olur bu. %98 level ya da 7 level. Kömür de kalmadı. Ben büyük ihtimalle bunları ısıttıktan sonra elde edeceğim onu. Hadi bakalım. Aslında gece bir yaratık avına çıkabilirim de yaratık avı çok hızlı atlatır oyunu ya. Ben biraz yavaş yavaş tadında atlasın istiyorum. Aa kömür. 7. Hadi. Güm. Aa 8'de. 8'de 8'de. 8'de olacak belli. Hop tamam. Bunları ısıttıktan sonra ben 8 level olurum bu arada. Ben bu arada taş ısıtmadım. Taş almadım. Biraz taş alayım. Ay, 31 tane var. Tamam yeter o ya. Adam olana fazla. Oo atmosfere bak birader. Dur ben koyundan kasayım 8 level olayım bari. Olmadı be. O ne lan? Ha benim koyduğum şey. Karıştırdım bir an. Ana köylere bak. Çok güzel olmuşsunuz lan siz. İpinizi yerim.
Yüzleri çok komik.
Aslında yemem, öldürürüm. Genelde size XP çıksa vallahi öldüreceğim de XP çıkmıyor sizden. O odun hangisi bunların ya? Ha şuydu odun, doğru, karıştırdığım şeye bak. Çalışma masasına gel ya. Oha fırına bak. Isıt. Ben de olsa da bari bir yatak matak bir şey bulayım da gece sıkıntı çekmeyelim. Direkt uyuruz ya yavaş yavaş. Birden level atlayınca keyfi kalmıyor be. Tamam bura benim kalacağım yer belli. Sizden çıkıyordur belki XP ya, dur bir deneyeceğim ben izninizle. Bir gelir misin? Açar mısınız kapıyı? Çıkmıyor. <laughs> Allah birazdan da gece olacak ha. Hadi. Ama benim yatağım. Yürü git lan. Ben yatacağım orada. Hazır yapmışım bir demir baltayı da görüp. Ono baltaya bak. Oğlum çıkar mısın? Bir daha yatarsan net kafana vururum baltayı bak. Dedim. Dedim benden günah gitti. Ben demedim mi lan? Ya buraya. O benim yatağım. Uyuyalım. Oluyor 8'e ben. Keşke yaratık avlasaydım. Aldım. Son bir tane. Son bir tane. Hop.
Abi şaka. Bu ne? Bu ne? Allah'ını seviyorsan bu ne? Hop. Bir atladık ama. Oo, oyun baştan renderlandı. Ben bir fark göremiyorum. Yok abi ya. Gece yaratık avlayacaksın. Başka mantıklı bir yol yok yani. Giy şunları. Buradan gidiyorsun. Oha! Aa, bu güzel işte. <laughs> Bir dakika. Yakışıklı. Ne haber? Kafana vursam 2 saniye şöyle. Değil gel kaçma gözün. Oo, oğlum şuna bak. O zaman madenlerde de bu iş yapıyordur. Şöyle ışıklandıralım buraları. Buradan kırmam. Buradan yaparsam oyunum çöker büyük ihtimalle. Bu fizik modunu biliyorum ben çünkü. Abi çok güzel ama ya. Çekilir misiniz? Göremiyorum. Dur, şuradan kırarsa hepsi kırılır. Abi çok iyi. Ama ben
Tam ben senin reklamına.
şu an şu saatten sonra abi çok efsane şey oluyor oyun. Vallahi tertemiz kafalar pırıl pırıl. Oh tamam, yukarısını da kırdık. Şunu da kıralım. Abi üstüme yıkılıyor, çok iyi değil mi ama ya? Hepsini kır, hepsini kır, hepsini kır. XP sanki gelmiyor gibi hissediyorum ama hani pek XP gelmedi gibi hissettim ben. Bunları kırınca daha rahat anlarız, dur. Geliyor ya, geliyor. O zaman var ya biz sağlamından bir hayvan avı yapıp hemen 10 level olalım. Kafana... Aa tavuk çok güzel gözüküyormuş. <laughs> Çok eğlenceli. Abi ineğe bak. Oha çok güzel. Tadından yenmez valla. Oo lav da buldum, kömür de buldum, dur. 10 level oluyorum arkadaş ben burada. Fix. Yaz kenara 10 levelim. Tamam 9'un ucundayım. Kömür lazım. Şaka mısın sen, bitti mi? Puh, şansıma tüküreyim ben. Aa tavşan. Sen beni 10 level yapacak olan mübarek hayvansın. Gel buraya. Kaçmazsan eğlenceli olur ama bak. Kafana vuracağım ama. Yeter lan. Aa garibim ya. Aa balıkta. Aa glow squid. Gel gel. Abi. Bu fazla gerçekçi be. Abi bunun... Oha. Traktöre bak. Ben savaş lordu Yunus. Oğlum çimenlere bak. Köylülere bak. Ya kaç x bu? Köylü
Çok gerçekçi.
beyefendi. Oğlum oyunumu kasıyor lan. Oha 30 FPS'e düştü. Ben buradaki duvarı... Oğlum. Aa, kömür de varmış burada. Ben nasıl kaçırmışım bunları? Kırsam çok mu çöker oyun? Oo, oo. Bayağı sağlam kasıyor be. Bir şey diyeyim mi? Harbi sağlam kasıyor ama. Abi şu bloğun detayına bak. Kafayı yiyeceğim.
Ama yani onları da kırma tabletim çok güzel.
Hiç denemedim. İçinde kalmasın. Şu evi kırsam ne kadar gelir? Evet. Yarısı da geliyormuş. O da var. Abi sen şak. Of. Aşırı güzel değil mi? Gel de bunun oyunum çok kasıyor. Tamam. Tamam. Oyun kasıyorsa bizim yapacağımız şey belli. Canlar, biz bu videoyu burada bitiriyoruz. <laughs> Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye.
Yunus LP'ye de abone olup like atmayı unutmayın. İstiyorsanız 2 saniyelik bir video izleyelim.
Gördüğünüz gibi. Bugün yorumlar Kral Asil yazanların yorumlarını kalp atacağım. Bir de bunun üzerine sonra video kapatacağım. Bay bay arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Başta söylemeyi unuttum. Bay bay.